Ebu Hureyre radıyallahu anh naklediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlar. Nakletmişler Yüce Rabbimizden. Allah Teala şöyle buyurdu diyor Peygamberimiz. Allah Teala şöyle buyurdu. Cenab-ı Hak manasını kalbine indiriyor Peygamber Efendimizin. Peygamberimiz de kendi ifadesiyle Allah adına bu ifadeleri bizlere naklediyor. Men ade li veliyen fakat âzentuhu bil harp. Her kim ihlas ile bana kulluk eden bir dostuma düşmanlık ederse ben de ona karşı harp ilan ederim. Allah dostlarına düşmanlık etmek Allah tarafından o kimseye harp ilan edilmesine sebep olur. Kulum, herhangi bir kulum diyor Cenab-ı Hak, kendisine farz kıldığım şeylerden daha sevimli herhangi bir şeyle bana yakınlık kazanamaz. Allah'a yaklaşmak istiyorsak, Allah'a yakınlık kazanmak istiyorsak bunun en kuvvetli amili, en kolay yolu, en tesirli yolu Allah'ın farzlarıdır. Allah'a en çok yaklaştıran şeyler farz ibadetlerdir. Kulum diyor bana en çok, en sevimli farzlarla yaklaşır. Ben diyor kulumun farzları yaptığını en çok farzları yapmasını severim. Kulum bana farzlara ilaveten işlediği nafile ibadetlerle durmadan yaklaşır. Farzlar sevimli. Herkesin yapacağı şey. Ama bazı insanlar var ki farzlardan sonra nafileler de yapıyorlar. Art. Herkesin yapmadığı şeyleri yaparak fark atıyor. Diğer insanlara fark atıyor. Kulum nafilelerle diyor diğerlerine fark atar, yaklaşmaya devam eder bana. Nihayet ben onu severim. Kulum yaklaşınca ben onu severim. Allah'ın sevdiği kul, Allah dostu dediğimiz insanlar işte böyle. Herkesin yaptığı farzlara ilaveten nafilelerle daha fazla nafile yaparak diğer insanlardan öne geçen, Allah'a daha çok yaklaşan ve Allah'ın sevgisini kazanan insanlar. Kulumu sevince de, Allah da bir kul sevince adeta ben onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli ve yürüyen ayağı olurum. Kul demek ki farzlara ilaveten nafilelerle devam ederse bir müddet Allah'ın sevgili kulu olursa, Allah onu severse bu sefer Allah diyor onun gören gözü olurum, tutan eli, yürüyen ayağı, akleden kalbi, işiten kulağı olurum buyuruyor.
Burası işte kıymetli dinleyenler Allah dostlarının kerametleri kısmı. İşte tayyi mekan yaptı, bir anda şuradan şuraya gitti. Nasıl gitti? Allah onun yürüyen ayağı olmuş çünkü onu götürmüştür. İşte kimsenin görmediği şeyi, bilmediği şeyi bildi. Nasıl bilmiştir? Allah onun düşünen, akleden kalbi olmuştur ve ona bildirmiştir. Kerametler kısmını burası anlatıyor. Benden her ne isterse onu mutlaka veririm. Bu da dualarının kabul olmasını gösteriyor. Hani işte salih zattır, duasını alalım, duası müstecaptır. Allah dostunun duasını alalım demesi insanların bundan dolayıdır. O insan Allah tarafından sevilirse Allah onun dualarını da kabul eder. Benden her ne isterse onu mutlaka veririm. Bana sığınırsa onu korurum. Bir şeyden de sığınırsa onu korurum buyuruyor hadisi kutsi'de Yüce Rabbimiz. Bütün varlığıyla Allah'a yönelmiş, Allah saygısını ters düşen bir yaşayışa meyletmemiş. Allah'ı dost edinmiş kişilere veli denir. Kim benim veli kulum diyor Cenab-ı Hak o veli kulunu seviyor. Veli kuluna düşmanlık edilmesini istemiyor. Düşmanlık edenlere harp ilan edelim buyuruyor. Sonra da bu veli nasıl olur onu anlatıyor. Allah'ın velisi olmak için diyor, farzları bir defa yapacaksın. Bunlara ilaveten nafileleri yapacaksın. Buna devam edeceksin. Allah'ın sevdiği bir kul olacaksın. Veli salih kişi demektir. Sürekli Allah ile olduğunun şuuruyla hareket ve amel eden insan demektir. Böyle bir kişiye bu iyi halinden, ibadet ehli oluşundan, iyi Müslümanlığından dolayı düşmanlık etmek, onun inanıp gereğince yaşadığı esasları ve onları koyan Allah'a düşmanlık etmek demektir. Hafife almak bir Müslümanı, ibadetini hafife almak, kıyafetini hafife almak, o ibadeti emreden, o kıyafeti emreden Allah'ı hafife almak, ona düşmanlık etmek olduğu için Cenab-ı Hak da ona harp ilan ediyor. Allah Teala kendi dostlarına düşmanlık edenlere harp ilan edeceğini bildirmiştir. Binaenaleyh mücahedeyi hayat tarzı olarak benimsemiş insanlara bu hallerinden dolayı düşmanlık etmek, Allah Teala'nın düşmanlığını karşısında bulmaktır. Böyle bir durumda kim muvaffak olacağı bellidir. Cenab-ı Hak galiptir her zaman için. O düşman insan mağlup olacaktır. Cenab-ı Hak dostlarına sahip çıkıyor. Dostlarını koruyor.
Allah dostu olmanın, demek ki veli olmanın yolu mücahedeyi sürekli hale getirmektir. Mücahedenin devamlı olması. Devamlı mücahede ediyor. Nefsiyle mücahede ediyor. Farzlara ilaveten nafileleri işliyor. Günahlardan uzak kalmak için mücadele ediyor. Bu şekilde Allah'ın veli kulu oluyor. Demek ki burada da temel nokta mücahede, gayret. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de sadece faiz yiyenlere harp ilan edeceğini bildirmiştir. Kur'an-ı Kerim'de faiz yiyenler Allah onlara harp ilan edeceğini bildiriyor. Bir de yol kesenler, eşkıyalık yapanlar, yol kesip insanların malına canına kastedenler de Allah'la harp ilan etmiş söyleniyor. Kur'an-ı Kerim'de iki tane harp var. Birisi faiz. Demek ki faizde eşkıyalıktan farkı yok. Faizde insanların malına, sonunda canına kastetmek. Faiz yüzünden nice insanların canından oluyor, intihar ediyor, öldürülüyor veyahut da aynı neticeye varıyor. Öbürkü de yol kesiyor, insanların, kervanların işte canlarına, insanların canına kıyıyor, mallarını alıyor. Bunlar da Allah ile harp Allah onlara harp ilan etmiş oluyor. Üçüncüsü de işte bu hadis-i şerifte geçen Allah'ın veli kullarına. Üç tane bildiğimiz, gördüğümüz üç tane Allah ile savaşa giren insan var. Birisi faiz yiyen, birisi yol kesici, eşkıya, diğeri de Allah dostlarına düşmanlık eden kimseler. Bu her iki fiilin, bu üç fiilin son derece büyük bir günah olduğunu gösteriyor. Faiz yemekle Allah dostlarına düşman olmak dışında işleyene Allah Teala'nın harp ilan ettiği başkaca bir günah yoktur. Bir de bahsettiğimiz gibi işte o eşkıyalık, yol kesme var. Üçünün dışında bu derece büyük bir günahtan bahsedilmiyor. O halde her üç konuda da çok dikkatli olmak gerekiyor. Zira Allah Teala ile harbe kalkışanın asla iflah olmayacağı ortadadır. Allah'a yakın olmanın Allah katında en makbul yolu Allah'ın emrettiği farzları yerine getirmektir. Kul işleye geldiği farzlara ilave olarak yapacağı nafilelerle Allah'a yakınlıkta mesafe alabilir. Ancak farzları ihmal edip nafilelerle meşgul olmak insanı kesinlikle böyle mutlu bir sonuca götürmez. Bir bina yapacaksın. Birinci katı yapmadan ben ikinci katı yapmak istiyorum diyeceksin. Bazı insanlar var böyle. İbadeti olmadığı halde, harama helala dikkat etmediği halde, işte biz çalışmak da ibadettir, insanlara yardımcı olmak da ibadet, güler yüz göstermek de ibadettir. Doğru, onlar da ibadettir ama onlar ikinci kattır yani. Birinci katı da yapmak lazım ki ikinci kat ayakta durabilsin. Bazı insanlar var, işte İslam'ın katı emirlerini yapmadan Ahlaki şeylerini yerine getirerek ilerlemek istiyorlar. Hatta bazı insanlar iman etmeden, Müslüman olmadan işte tasavvufi hayata girmek, Mevlana Hazretlerine özenerek Mevlana Hazretleri'nin yolundan gitmek isteyen, bunun derneklerini kuran Avrupa'da işte İbn Arabi Hazretleri için, Mevlana Hazretleri için dernekler kuran, onların kitaplarını okuyan, onların yolundan gitmeye çalışan insanlar var. Bu da şeytanın bir aldatmacası. Yani insan iman etmeden, birincisi iman, ikincisi farzlar ve haramlar. Onları yapmadan diğer nafileler, ahlaki konular, bunlar üçüncü sırada geliyor. Dolayısıyla bunları sırasını bozmamak lazım. Bunlara dikkat etmek lazım ki bir yola ulaşabilsin. Önce farzları sonra da nafileler işlemeye devam eden Müslüman sürekli mücahede içinde olan insan demektir. Bu ısrar ve devamlılık neticede Allah Teala'nın rıza ve sevgisini kazandırır. Allah Teala bir kulunu sevince de artık o kul en büyük ve yegane desteği elde eder. Hemen değil yani. Hemen ben bir iki nafile kıldım, Allah'ın sevgili kulu oldum demek değil. Bu da bir vakit ister, zaman ister. Onun her işi düzgün olur. Tüm organları görevlerini isabetle yerine getirir. Allah'ın yardım ve hidayeti her işinde görülür. Firasetli olur, basiretli olur. İstekleri yerine getirilir, dualar kabul olur. Korunmayı dilerse tehlikenin boyutu ne olursa olsun Allah Teala onu korur. Çünkü seven sevdiğini yardımsız bırakmaz. Hadisteki onun işiten kulağı gören gözü olurun beyanları Allah Teala'nın o kulunun vücuduna gireceği anlamına asla gelmez. Hulul nazariyesi. Allah insanın içine girmez. Yani Hristiyanların veya başka sapık görüşlü mezheplerin iddia ettiği gibi İslam'da hulul yoktur, panteizm yoktur. Bu ilahi yardımın o kulun bütün hayatında tecelli edeceği anlamında güzel, güçlü ve tatlı bir mecazi anlatımdır. Güçlü ve tatlı bir mecazi anlatım. Allah onun gören gözü olur, düşünen kalbi olur demek. Allah ona öyle ikram eder, öyle lütfeder ki, öyle yardım eder ki o kulun gözü, basireti çok keskin olur. Aklı, düşüncesi çok keskin olur. Her şeyi düşünür, bilir, bilgi sahibi olur. Ayakları çok mesafe kat eder, büyük işler yapar, bereket verir Allah işlerine demektir.
Tekrar edelim ki mücahedenin sonucu Allah'ın sevgisini kazanmaktır. Mücahedenin sonucu Allah'ın sevgisini kazanmak. Peki Allah'ın sevgisini kazandık. Ondan sonra bırakacak mıyız mücahede? Hayır. Ayet-i kerimede okuduk. Ve abud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Yani biz artık Allah dostu olduk, veli olduk. Bu mücahedeyi bırakalım, öğrencilerimiz yapsın. Öyle bir şey de yok. Piyasada o tür böyle sahte velilik yapan pek çok insan da var. Kendisini artık kendi kendine, kerameti kendisinden menkul veli olmuş olarak görüyor. İnsanlara öyle muamele etmeye başlıyor. İnsanları etrafına toplayıp onları idlal etmeye, saptırmaya başlıyor. Veli olan insan bir yerde varıp duran insan değil. O mücahedeye devam eden insandır. Veli olsa bile mücahedesine devam eder. Kendisini veli gibi görmez zaten. Kerameti kendisinden menkul değildir. Bu ise büyük mutluluktur. Allah'ın sevgisini kazanmak. Ancak bütün bunlar hiçbir Allah dostunun masum olduğu, yani günah işlemeyeceği, yanılmayacağı anlamına gelmez. Bir insan veli de olsa hatası olabilir, eksiği olabilir, yanlış düşünebilir, yanlış anlayabilir. Zira kul kusursuz olmaz. Bu kulluğun özelliğidir. Artık bu veli oldu, hiç yanlış konuşmaz, hiç yanlış anlamaz, hiç yanlış yapmaz demek kulluğun dışında bir tariftir. Bu kulluk özellikleri değildir bunlar. Bazı cahil ve gafillerin bu yöndeki iddialarının hiçbir kıymeti yoktur. Alimler böyle diyor. Kul ise, insan ise hata eder. Peygamber dışında herkes hata eder. Peygamberleri Allah Teala hatadan korumuştur. Onların bile zellesi olmuştur yani. Cenab-ı Hak korumasaydı onlar da hata ederdi. Kuldur çünkü. Düşmez kalkmaz bir Allah. Hatası olmayan tek Allah'tır. Hata etmesi insan için de kusur değildir. Yani her insan hata eder. Küllü beni Adem hattaun diyor Peygamber Efendimiz. Her Ademoğlu hata, hatta çok çok hata eder. Ve hayrul hattain ettevvabun. Bu hata edenlerin en hayırlısı çok çok tevbe edenlerdir. Kul elbette hata edecek yani. Ama tevbe edecek. Bilerek yapmayacak. Bilmeden hata edebilir. Bilerek de düşebilir. Onda olmasa daha iyi ama olabilir. Ama sonuçta tevvabun olacak. Çok çok tevbe edecek. Hataları hemen bırakacak. Hemen tevbe edecek. Doğrusunu bulacak. Hatasız olduğunu iddia etmeyecek. Yani öyle duruma geliyor ki insanlar da kendileri de hatasız olduklarını iddia ediyor. Çevresindekiler de işte hocalarının takip ettikleri, hoca dedikleri zatın hatasız olduğunu iddia ediyorlar ve hep beraber uçuruma doğru yuvarlanıp gidiyorlar. O ne derse doğrudur, ondan ne gelirse doğrudur diye. Sonra sapık bir grup ortaya çıkıyor. Bir cinayet şebekesi ortaya çıkıyor. Burada Hadis-i şeriflere baktığımızda, ayet-i kerimelere baktığımızda kulun hata edeceği ve tövbe edeceği anlaşılıyor. Mücahede taat ve ibadetle yürütülür. Mücahede nasıl yürütülür? Allah'a ibadet ve itaatle. Bunu başaran Allah Teala Hazretleri'nin dostluğunu kazanır. Mücahedeye devam. Allah dostlarına verdikleri mücahededen dolayı düşman olmak, Allah ile harbe girmek manasında bir cüretkarlıktır. Allah'ın sevgili kullarına, salih insana düşmanlık etmemek gerekir. Hukuki konularda mahkemeye müracaat etmek veliye düşmanlık sayılmaz. Hukuki bir konu varsa, yanlış yaptıysa veli bizzat onunla mahkemede diyelim ki bilmeden, farkına varmadan veya bilerek yanlış bilgiyle diyelim birisinin tarlasına, arazisine bir kısmını aldı diyelim. Söyledin, kabul etmedi. Öyle biliyor çünkü o da. Mahkemeye müracaat edip de ya bunu ölçelim, biçelim, bakalım tapu kayıtlarına kimin hakkısı o alsın diye. Böyle bir müracaat diyor, düşmanlık sayılmaz. Farzları yapmak suretiyle Müslüman Allah Teala'ya yakınlık sağlar. En büyük yakınlık farzlarla gerçekleştirilir. Farzlara ilaveten yapılacak nafileler Allah katındaki yakınlığın artmasına vesiledir. Asıl Allah dostu bundan sonra başlıyor dostluğu farzlara ilaveten yapılan nafilelerle. Allah Teala razı olduğu kuluna her işinde yardım eder. Gözüne, kulağına, kalbine, ayağına yardımcı olur, eline yardımcı olur. Allah dostlarının duası makbuldür. Dualarını da Allah kabul eder. Bunun şartı da demek ki Allah'ın razı olacağı farzları, nafileleri, ibadetleri, hayır hasenatı yapmak, onlara koşmaktır.